Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Bu arada arkadaşlar bugün Berry'yi tekrardan sıralamaya sokup bin kupa yapmayı göstereceğim. Daha doğrusu bu videonun amacı arkadaşlar nasıl otuz rank, nasıl otuz kademe olabilirsiniz, nasıl bin kupa kasabilirsiniz. Öncelikle şunu da söylemem gerekiyor. Doğru kombinasyonu yapıp iyi takım arkadaşlarıyla birlikte çok rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Acı tecrübem sekiz yüzlerde dokuz yüzlerde çok teaminglere falan denk geldim biliyorsunuz. Ama üçte şansınız daha yüksek oluyor. Bu videoda yapabilirsem bin kupa olayına gireceğim ve hızlı bir şekilde Berry'yi tekrardan sıralamaya sokacağız. Sizden tek ricam video like atmanız, kanala abone olmanız ve yorum kısmına bol bol destek yorumlarında bulunmanız. Şimdi maçlara geçelim. Herkese iyi seyirler. Sıcak bölgedeyiz. İhtiyacımız olan şey sadece yüz elli kupa.
Ain't no valley low.
Arkadaşlar taktik çok basit. Mesela Berry ile oynuyorsanız özellikle defans olarak ve Emz de var burada bakın. Şuradan ben defans hattını kapatırsam Bibi zaten atak oynayacak. Şu an sayımda öndeyiz. Hiçbir şekilde benim buraya Emz'le birlikte yanaştırmamam lazım. Ben tabi burayı bırakmıyorum arkadaşlar ki yüzde yüz olalım. Böyle farklı oyun modlarında hızlı bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Mesela şu Mortis'i alırsak hadi bakayım.
What a colorful demise.
Hem support uyguluyorum hem de ekibimizin benim bulunduğum güvenli bölgeye girmesini engelliyorum. Burası çok sıcak oldu. Yaz ayındayız zaten. Tamam neyse böyle bir espri de yapmayayım arkadaşlar. Bakın gayet iyi bir şekilde yüzde yetmişteyiz. Artık ben de yavaş yavaş atak kısmına geçsem mi diye düşünürken Mortis geldi üstüme. Üstüme Mortis gelmesi bir tık sıkıntı ama Mortis seni alırız buradan. Emz'le birlikte kardeşim. Aa, tamam.
The sound of salty tears brings sweetness to life.
Hop şöyle bir selam vermeye gitmeyelim mi ya? Arkadaşlar bak. üç kişi artık mekanın sahibi biziz kardeşim. Adamlar zaten teslim oldu gibi bir şey oldu ya. Oy oy ne yaptı lan o bize? <laughs> Ama fark eder mi fark etmez. Direkt yüz olduk. Ben bu arada şu ekranı da bir ayarlayayım. Galibiyet serisi de çok önemli arkadaşlar.
Hello.
Şu an sekiz yüz yetmiş beşteyiz. Yani yüz yirmi beş kupa eksiğimiz var. Umarım bu videoda oluruz. Bu arada bakacağım ekranda bir sıkıntı var mıydı? Bana mı öyle geldi? Bazen hesaplaşmada genişlettiğim için burada yani sıkıntı yok gibi. Tamam. Defans yerine gitmedim. Bir saniye. Lan Leon'a bak. Sinsi Leon. Şurayı yapayım da yakına girmesin arkadaşlar. Emz'in hem koridorunu da açmış olurum. yüzde yirmi iki ile başladık. Bak mesela direkt tertemiz.
Wow, you didn't even try.
Şöyle bizimkilere defans da vereyim. Gayet güzel bir şekilde. Bak bak Dynamite'a bak. Bence burayı her türlü çözeriz. Osman'cığım sana şöyle kara belam benim. Bak ben de atağa geldim. Dynamite. Gittin mi sanki? Çok güzel. Bak bak. Bibi buraya geliyor. Lan.
Oh, the bitter taste.
Oğlum.
Tertemiz. Bu maçı da direkt hızlıdan çözdük arkadaşlar. Şöyle kendime de ama bak Dynamike sana billah ultim atayım canım kardeşim. <laughs> Bu şekilde direkt bir kupa olabilirsiniz. Bakın takım arkadaşınız varsa bu modu, bu haritayı direkt değerlendirin arkadaşlar. Tertemiz. Artı yedimizi de aldık.
So amazing. Go me.
Şu an artı dört galibiyet serisinden alıyoruz ve sekiz yüz seksen altıya geldik. Kadememiz birazdan yirmi sekiz olacak arkadaşlar.
Great. Time for more.
otuz rank hızlı bir şekilde olursak çok güzel olur.
Let's melt your hopes and freeze
Artık ben de var ya oynuyor oynaya böyle <laughs> güzel bir şekilde taktikleri çözdüm. Kupa kasmak gerçekten zor ama dediğim gibi doğru varyasyonlu on numara beş yıldız. Şimdi Berry ile oynayan önce defansta kalıyor. Emz de bu bölge için çok güçlü bir karakter. Bence mesela karşıda Tick var. Arkadaşlar önce ben bizim mekanın güvenliğini ele geçirmeye çalışıyorum.
Time to turn that frown further down.
Sonra biraz da kill alayım diye hani açıkçası şey yapıyorum. Ön tarafa doğru oynuyorum. Aslında burada kalsan tabii ki çok daha iyi olur. Bak bunlar mesela böyle gelirse sıkıntı yaşarsın.
Salty, sour stories of the self-destruction.
Lan Mike'a bak, aks attı bana. Adamlar da atak geldi. Bir dakika. Ama bizim Karabela orada iş çözerken bak ben şu an bir tık sinirlendim.
War is my canvas. Time to...
yüzde altmış yedi oldu. Mike'ı bir aşağı alalım. Hadi güle güle oğlum.
Salty, sour,
Şu an Apollo'yu sinirlendirdiniz.
sour, not sweet.
Şu an beni sinirlendirdiler.
Enjoy your defeat.
Bak koridorda yaptım. Bul var orada, o sıkıntı. Kardeşim. Ultim açayım. Onu mu istiyorsunuz?
Pardon for my tears.
Lan Karabela dayan. Bu maç iyi ki bir böyle rahat taktik falan dedim ama neyse.
Let's melt your hopes and freeze.
İşte bir şekilde <laughs> kazanıyoruz arkadaşlar. Şu an bakayım. Artı yedi geldi. Kazanma serisi de artık artı beş ve bu maçın sonunda büyük ihtimalle bir aksilik çıkmazsa yirmi sekiz kademeye geleceğiz.
Go me.
Buradan bir şey geldi. Süper Ender. Hadi bir destansı.
Super rare.
Olmadı. Aa bu arada arkadaşlar ben şunu unuttum ya. Çok pardon. Videonun başında yapmam gereken bir şeydi aslında ama ben şu kostümü bence bir alayım.
Great.
Madem bin kupa olacağız.
Time for more.
Kostümü çekelim. Hadi bakayım. Oo karşıda da Berry var. Nita var. Bak.
War is my canvas.
Hadi bakayım. Kimin gücü kime yeterse o zaman. Şunu şuraya bir atayım. Şuraya da bir tane atayım. Emz rahat rahat. Öyle bir şey var mı? Frank. Frank'i bir alalım. Çok iyisin be. Güzel başladık.
Wow, you didn't even try.
Ben yine burayı bırakmayacağım arkadaşlar.
Oh, the...
Ne oluyor orada? Frank'e bak. Lan oyun dondu bir dakika. Dur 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 dur. Kardeşim bu bölgeye giremezsin. Unut. Tamam.
Emzi de koruyalım. Ben hatta Nita'ya şöyle bir sürpriz çekeyim.
Art is
Ulan ayısı geldi.
unicorn.
Tamam. Gayet iyi. Yine avantajlı konumda olan biziz arkadaşlar.
Time to turn that frown further down.
Karşıda da bir berry var biliyorsunuz. Ben hatta şöyle rakip sahaya bir yerleşim. Şöyle bir geleyim kardeşim. Merhaba. Hadi bakayım. Tertemiz. Merhaba Frank'cim. Frank'i de bir kesersek.
Salty sour.
Lan hadi.
You got
Üç kişi kara belaya gidiyorlar. Tavun oğlum.
great. Time for more humiliation.
Kardeşim hayırdır? Tamam. Biz de buraya gelelim. Tertemiz. Gayet iyi. Killerimiz de güzel.
Sweet dreams are made of.
Ve arkadaşlar şu an dokuz yüz dört kupa yirmi sekiz kademedeyim. O karşıda bu arada Dynamike var.
Ain't no valley.
Bombacı. O büyük ihtimalle arkadaşlar şuradaki çimenden oynamaya çalışacak. Benim hızlı bir şekilde Emzi'nin önünü kesmem lazım. Oo, hepsi birden geldi. Hayırdır ya? Aksesuar açmış olmayasın.
How could
Emz'cim seni canlandırıyorum. Dynamike'ı da şöyle bir rahatsız edelim. Tamam. Emz onu yer bence birebir de. Çok güzel kardeşim. Şöyle biraz bizimkilere yardıma gideyim. Ne oluyor? Ne oluyor orada? Lan şundan kurtar beni. Çok iyi. Bak solda bir tane sinsi var.
art is pain.
Lan bir dakika. Dynamike. Kime şekil yapıyorsun?
Yummy gummy, what a dummy.
Arkadaşlar yine kolay bir galibiyet olmuş gibi düşünün. Şuraya bir destek. Adam oyunu bıraktı ya. Kardeşim. <laughs> Adam oyunu bıraktı.
Art is pain.
Ulan gitmeden bu ulti açarım. Geçişinizi engellerim. Hadi bakayım. Killeri alalım.
Time for candy.
Bir tane daha ulti.
Watch out for
Ver Allah'ım ver. Tamam, yüzde doksan beş artık şeyi bıraktık ya, kill alacağız diye. Kimse alana gitmiyor. yüzde doksan dokuz.
art is
Şurada kapanışı da yaptık. Neler yaptık ya. Çok tatlı değil mi ya? Arkadaşlar bunu bu arada dokuz yüz kupada yapıyorduk.
Hashtag hair.
Arkadaşlar siyah kostümdeyiz. dokuz yüz kırk kupadayız. Birazdan bu maçı da kazanırsak eğer yirmi dokuz kademe dokuz yüz elli kupa olacak. Hadi bakalım maça girelim. Ve ben Berry ile artık maçlar çok zor. Direkt defans oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Bibi atak oynuyor. Ve Emz benimle birlikte hem defans hem ofans çift taraflı gidip geliyor.
That's not your host.
Emz çok yoruluyor. Şimdi şöyle savunmamız için bu dok biraz sıkıntı. Onu bir alırsak
Oh, stop horsing around.
gayet güzel oldu. Bakın şu an iyi başladık. Ben hep defansta kalıyorum hızlı kasmak için. Bibi zaten yok ediyor. Şuradan biraz Emz'e bir şey gönderebilirim. Aslında şuraya da gönderebilirim. Bak hazır iptal açmış. Hemen yardım edeyim kardeşime. Hadi bakayım.
Şu an gayet iyi durumdayız. Şurada bak bir sinsi var. Sinsi sinsi yaklaşıyor. Kardeşim seni bir alalım aradan. Lan bak bak bak. Hayır hayır hayır. Lan Emzi öldürttüm. Tamam, mesela görmüş olduğunuz gibi şu an seksendeyiz arkadaşlar. Şöyle bir biraz destek atayım arada. Hiper açtı oğlum. Hayır mı ya? Ha. Şunu da bir atlattık mı? Oy, şov yaptık şov. Hadi bakayım. Ve artık kazanma serisinden de ötürü arkadaşlar altı kupa geliyor birinciliğimizde.
Made of.
Artı beşte kazanma serisinden yirmi dokuz kademe dokuz yüz elli bir kupa. Hadi bakalım, umarım bir K'ya çıkarız. Bu arada bin kupaya son iki maç kalmış olabilir. Umarım bir kaza yaşamayız. Bak. Değişik bir karşı takımda üçlü var.
It's gonna be a sweet.
Bu üçlüye karşı ilk defa savaşacağım. Hemen şuraları bir yolları kapatalım. Yolları kapatalım. Bak bu sinsi geliyor oraya.
Down.
Arkadaşlar çok kritik maç. Buradan almamız lazım işte. Bak burası çok önemli. Kardeşim hadi bakayım. Maçı kurtardık maçı. bin kupaya adım adım. Artı beş bonusu aldık. Şu an dokuz yüz doksan iki kupadayım arkadaşlar. Evet. Yani maşallah diyelim, nazar değmesin. Dediğim gibi doğru haritada doğru karakterlerle ve üçlü kombinasyonlarla arkadaşlar çok rahat bir şekilde kupa kasmaya ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ben solo'da çok denedim. Teaming'den falan geçilmiyordu ama umarım bu şekilde bu karakteri de otuz rank bin kupa yapacağım. Ve birazdan sıralamaya da bakacağım. Bakalım ne durumdayız. Kardeşim dayan, desteğe geldim. Şunu bir alalım.
Wow,
Şunu da alırsak zaten bu iş
salty.
burada biter. Tamam, en azından bölgeyi ele geçirdik. Bibi orada şu an çalışmaya başladı.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Daya kardeşim, geliyorum. Hatta ben şöyle kardeşime bir merhaba diyeyim. Bayağı rahatlarsın orada. Vallahi ulti de işe yaradı. Arkadaşlar stresten oynayamadım ya.
Very nice to meet you, Sparkles.
Çok iyi, çok iyi. Bin kupaya adım adım. Ben şöyle adamların mekanına geçeyim. İsteyen gelsin kardeşim. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Big hayırlı olsun.
So many emotions.
Evet, şu an bin üç kupa yaptık. otuz rank arkadaşlar. Hemen bir sıralamaya bakacağım.
Ain't no valley low enough.
Bu arada Bibi de bin dört kupa oldu. Hemen T R'de yirmi üçüncü sıraya geri geldik. bin üç kupayla arkadaşlar.
Dünyada bakalım. Dünyada ilk bindeyiz. yedi yüz altmıştayız tabii. bin dört yüz bin beş yüz kasanlar da var durmadan ama ben otuz rank bin kupaya geldim. Evet arkadaşlar bin üç kupadayız. Daha önce biliyorsunuz kiti yapmıştım. Tam tamına otuz rankta ve şu an Berry de otuz seviyeye geldi. Sizce hangi karakteri otuz rank bin kupaya kasayım? Dediğim gibi yani birçoğunuz biliyordur ama ben zaten yeni yeni bu içeriklere başladım arkadaşlar. dört yıl önce yedi bin kupada bıraktığım hesabım şu an yirmi bir bin altı yüz yetmiş beş kupaya geldi ve iki tane otuz rank bir K kupada karakterimiz oldu. Berry bence sıcak bölge için çok uyumlu bir karakter arkadaşlar. Doğru takım arkadaşları ve onların seçmiş olduğu doğru karakterler, doğru harita birleşince çok rahat bir şekilde siz de bin kupa otuz kademe otuz ranka ulaşabilirsiniz. Hayırlı olsun alırım. Desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmadan izleyenler de var biliyorum. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hem de çekilişlerde kazanma şansınız artar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.